Başladı, hadi bakalım.
Tamam tamam, izleyeyim
Ha şuna bak şuna. Bodrum havası.
Bastım dedim.
Yani akşamda namaz kıldım.
Bir de tağla.
Soğumamak de kendimi zor tutuyorum.
Tarla da at biliyor musun?
Şöyle biz de gezdir arasında şey, şöyle de gezdir de.
He biz de geldi de beraber at da hepimizi götürsün 40 milyara. Bekçi mekçi hep içinde gider abi. Ha.
Adam biliyor ya.
Ula, seni çıkaran nur içinde yatsın ula ula ula. Tamam küfür etmiyor ki çıkaran diyorum abi.
Şey ne dedim amına koyayım.
Şuna bak. Şuna bak şuna. İnternete at Abdullah.
Tıklanma rekorları kırıyor soyuğa.
Yılan dansını bir göster bakalım, kobra yılanı.
Bak şimdi şöyle yapacağım. Şşş.
Ana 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 ana.
Adam bir şey yapmaz.
Öyle hiç oynayamazlar.
Bu seyirci.
Böyle oynayamazlar da yalnız bunda gazinocular siker mi?
Ver Allah'a yara.
İçine kadar sokarlar abi. Ha çek kardeş.
Oğlum bir tepe tağla at lan.
Dur dur.
Onu belleyemedi daha.
Şimdi gazinocu dese ki bu ne oyunu dese.
Ha, iple oyunu dedi.
He yani Ankara'da hani
İple oyunu değil lan bu ipne salak.
Gazinocu dese ne oyunu bu Murat?
Yılan.
Bu antrenmanlı bu oyun.
Antrenmanlı. Ya amcına kodumun oğlu biz bunları bilmiyoruz derse ne diyeceğim?
Konuşmanı da yapmıyor konuşmanı.
Bir amuda kalk lan.
Yerde dönmüyor yani yerde dön.
Baba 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 baba.
Yerde bir dön yerde dön.
Oğlum yerde dön ya.
Şuna bak şuna şuna.
Belleyemedi daha la.
Dur daha terlemedi. Terleyince durduramıyorsun amınım. Valla dün oynattım da durduram. Gayrı dur diyorum durmuyor. Isındı. Şuna bak şuna.
Gözü de telefonda kamerada.
Ana, şuna bak şuna şuna.
Ama yakışıklı çıkıyor.
Bak.
Yakışıklı güzel adam güzel olur.
Bıyığının bir tarafı uzun ya olsa.
He. Oraya bir bıyık tak istersen.
Bıyığı değil uzat şeyle.
Şuradan bir de cücük bıraksa var ya tam şeyine döner amına.
Yok canım. Gazinocular bunu bahane ya vallahi.
Burada abi şu çaman var ya, çaman bir şöyle bir sarıl ya. Sarılarak oyna şöyle bir çık.
Doğru söylüyor. Ha.
Sarıl ha. Sarıl çama sarıl. Sarıl sarıl. Ha.
Ha.
Alkış nerede alkış? Aman.
Adamın dibi dibi.
Arkadaşlar ses çıkmıyor.
Adamın son iki harfi bu.
Anam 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 harekete bak.
Baba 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 şunu yapabilir misiniz hiç? Anam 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 anam.
Ayakkabılara bak o da
Yalnız gazinocular sana göre cazlı bulması lazım.
Ama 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 şuraya bak.
Senin kafadan.
Yeter oğlum yeter.
Bir de konuşmasını yapsın konuşmasını.
Ha, gel.
Konuşmanı yap konuşmanı.
Bak şuraya çalışın otur şuraya gel.
Konuşmanı yap.
Konuşmanı yap da bırak.
31 milyar.
31 milyar.
İkramiyetim gecelik 31 milyardır.
He.
Kazanma her şartla arkadaşlar adına Konuşma şansımızı vermek için.
Tayt giyen mi? Tayt giyen mi?
Giyemem. Anlaştık mı kardeşim?
Tamam.
Direkt dans yapan mı kardeş?
Hayır bir dakika durun hele, gazinocu dese ki tanga giyen mi derse ne diyeceğim?
Oğlum giyer canım, o önemli lan.
Tanga giyen mi?
Şarkı giyerse.
Hepsini giyerim.
Hepsini giyen.
Tamam. Direkt dans yapan mı? Değil mi?
Şuna bak. Şuna bak şuna.
Oğlum müzik yok, yavaş bir.
Arada onu da kapattırsa. Söylüyor lan.
Anam anam anam.
Direkt dans da yapan mı Murat Bey?
Yeni bestesi. Ercan yeni bestesi.
Şuna bağla ha babayın amcığına koyun.
Lan rahmetlik durdu bir bu iki lan. Memlekette. Memleketin gülü bunlar kaldı.
Nice boy.
Ha bir de Arapça söylesin Abdullah, çek de.
Konuş konuş oğlum.
Konuş oğlum, adam da her dil var. Gazinoya her kavat geliyor.
Arapçayı da, Arapçayı da çek.
Oğlum gazinoya her dilden adam geliyor.
Abi Dubai'den neden gelir oğlum?
Yok yok.
Oğlum Dubai'den, aa oraya Dubai'den gelirse.
Hayır.
Söyle söyle şarkı söyle.
Tamam yeter.
Bir şarkı söyle, şarkıyı söyle.
Şarkı söyleyeyim de dinleyin.
Mikrofon ver lan, mikrofon ver.
No, mikrofonu bırakın.
Hayır oğlum dur dur öyle yapma.
Ağzında mikrofon ne öğrenecek?
Lan mikrofon ne olacaksın ki arkadaş?
Tamam dur lan dur.
Lan millet ayıp lan.
Sus hadi. Hadi bakayım.
Ormanda bulunan bu amına.
Doktor bakalım.
Anam anam garip anam.
Gazinoda bu gitmez ki.
Ercan bunu söylemesin ya.
Abi ne varsın adamı.
Bu dertleri
Bu hale getiren anası.
Sen güldürme bu sözleri.
Gazinoda böyle
Anam anam.
Ahay ahay.
Garip anam vay. Anasızlık ne zormuş. Acı çekmek ne olurmuş. Anasızlık ne zormuş. Anam anam.
Ne sahip eder lan bu adamı.
Garip anam vay.
Leylomu söylesin. Leylom da giy gidiyor.
Anasızlık ne zormuş. Acı çekmek
El salla.
ne
Bunu vebalini ödeyemekler de bu türkünün sonu gelmiyor ki. Uzattıkça uzatıyor.
Ana dedim Yerden
Değiştir.
Leylomu söyle lan.
ayırmaz.
Canlı söyle. Değiştir.
Leylomu Leylomu.
Amanın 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 oy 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 anam oy.
Anıya dayıyor canım.
100.000 sene yaşar mıyım dünyanın bu canına dedim anam oy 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 oy. Anam oy anam oy anam oy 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 anam oy. Zalim anam beni bitirdi bu Yalan dünyadan bir gün olsun güldürmedin oy oy anam oy. Ah, ben bu yalan dünyadan yüzüm gülmedi benim anam oy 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 anam oy.
Tamam ustam, ustam, ustam.
Canlı bir şey söyle oğlum.
Çekmiş de yüzümü de güldürmedim anam oy oy oy.
Ankara'nın bağlarını söyle oğlum bir de.
Oy anam oy oy oy. Zalim anam oy
Yavaşladığına göre bitecek.
Oy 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 anam.
Tamam ustam.
Oy.
Tamam ustam, ustam, tamam.
Canlı bir şey söyle oğlum ya.
Benim derdim
Yozgat'ın sürmelisini söylesene.
Neyi?
Yozgat'ın sürmelisini.
Yozgat sürmesini istiyor. Yozgat sürmesi.
Söyledim yavrum derdine, derman oldum ben sana.
Murat, Yozgat sürmesini söyle
Ne dedim söylemem, ne dedim söyledim. Zalim eller gözlerimde görmez mi dedim oy. Anam aman aman aman, ne dedim aman. Seni sevmek çok zormuş, söyledim aman.
Sevmedi bak, parçayı sevmedi.
Ben seni sevmeye doyamaz aman.
Aydın Murat, yeter.
Tamam hadi alkışla yeter hadi.
Hadi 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 baba.
Yozgat'ın gülü Murat.
Yozgat'ın gülü Murat.
Şimdi ne diye yazıyor? Ormanın gülü mü? Ormanın delisi mi? Ormanın kavatı mı?
Ormanın kavatı olur mu? Orman gülü.
Ormanın gülü diyeceksin ha sen. Ne yapıyorsun?
Anlamadın ne diye yazıyor. Bak öyle girek de diyorum ben de ha.
Ya konuştuğun laftan orada adam seni ayıplarlar.
Ula ben ormanın gülü dedim, çıkmadı biri.
Ormanın şekeri
Şekeri mi? Ormanın şekeri.
Ormanın has gülü diye yazacak.
Has gülü diye yaz.
Has gülü mü yazacak?
Ormanın has gülü.
Bu ne diyor bak?
Ormanın has gülü Murat diye yazacak.
Ormanın o has gülü mü? Bak hele. İyice yazıyorsan yaz. Ormanın gülü mü yazıyorsun? Ormanın has gülü mü yazıyorsun? Ormanın dürzüsü mü yazıyorsun?
Onu bize söyle de.
Kurşun işler olayım.